Karar verme süreçlerindeki en büyük zorluk karar vermeyi bir kas grubu gibi düşünelim. Sürekli bu kas grubunu çalıştırıyor olmaktır. Sabah kalktığımız andan gece yatana kadar sürekli ne yapsam, nasıl yapsam, ne giysem, ne yesem, nerede görüşsem, hangi yolu seçsem gibi bir sürü seçenek karşısında sürekli bu kası kullanmaktayız. Ve dolayısıyla gün içinde ciddi bir kararla karşı karşıya kaldığımızda da zayıflayan, yorgun düşen bu kas grubundan verim alamamaktayız. Kolaylaştırıcı ne yapabiliriz dersek, haftalık planlar uygulamak ya da bir gece önceden yarın sabahı, öğleni ya da akşamı esnek tutacak şekilde planlamak bizim için kolaylaştırıcı olacaktır. Sabah kalktığımızda kahvaltıda ne tüketeceğimiz, üzerimize ne giyeceğimiz ya da hangi yolu kullanacağımız daha netse sabah stres yükümüz daha hafif olacaktır. Ve bu şekilde başlanan gün içerisinde daha az kullanılmış karar kası ciddi bir kararla karşılaştığında daha iyi çalışacaktır.